Bir şey söylemeyecek misin?
Ne söylememi bekliyorsun?
Ben hiçbir şey beklemiyorum Ada. Ben senden başka hiçbir şey beklemiyorum.
Olmaz.
Sebebi ne peki?
Sebebi benim. Sebebi Ada. Ada aşık olmuş.
İyi bir şey. Bu çok iyi bir şey değil mi?
Her aşk iyi midir?
İyi değilse aşk değildir.
Aşk her şeyi çözer mi?
Çözmüyorsa da aşk değildir Ada.
Hani aşk yoktu?
Aşk diye bir şey var sen dedin. Her seferinde söyledin. Aşk var dedin Ada.
Şimdi yok desem?
O zaman ben var diyorum. Aşk diye bir şey var.
Yapma. Yapma ne olur yapma.
Neyi yapmayayım Ada?
Yapma bana böyle bakma.
Ben sana başka türlü bakamam ki. Ada. Başka biri mi var?
Hayır. Hayır başka biri yok.
Şimdi değil belki ama daha önceden unutamadığın biri. Bilmiyorum. Senin gözlerinin içine ilk baktığımda, seninle ilk yüz yüze geldiğimde hissettiğim. Ben insanları iyi tanırım. Yani hayatımı böyle kazanıyorum.
Sen medyumsun. <laughs> Desene baştan.
Yazarım. Hatta dur tahmin edeyim sen. Sen yeni terk edildin. Yok, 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 yok. Hayır sen. Sen aldatıldığını öğrendin. Okuldayken, üniversitedeyken tek sorun mezun olmayışın mıydı? Yoksa orada başka başka şeyler onu mu hatırlattı?
Hayır. Hayır öyle bir şey yok. Olmadı öyle bir şey yok.
Ada, sen bana hiç yardımcı olmuyorsun.
Sen de bana olmuyorsun.
Ama ben ne olduğunu bilmeden ben sana yardım edemem ki. Ben neyle savaşacağım?
<laughs> Bora geç kaldık. Geç kaldık. Ben sana çok geç kaldım.
Bu mu? Son söyleyeceğin şey bu mu?
Evet. Evet bu.
Ada. Bu değil. Vazgeçmeyeceğim.
Teşekkür ederim. Biz en kısa zamanda döneriz. Evimize gideriz yani. En iyisi bu. Belma Hanım da çok sevinir. Herkes mutlu olur.
Ada, başkaları mutlu olsun diye kendi mutluluğumuzdan mı vazgeçelim? Kendimizden mi vazgeçelim?
İkimiz için de en doğrusu bu.
Hayır. Sen kendi adına konuş. Ben böyle düşünmüyorum.
Ama
Aması yok Ada. Sen burada kalıyorsun, hiçbir yere gitmiyorsun. Ben de senden asla vazgeçmiyorum. Tamam mı?
beni dinlemiyorsun.
Sen beni duymuyorsun. Ada, sen beni hiçbir zaman duymuyorsun. Ben seni hep dinliyorum. Ama sen beni duymuyorsun. Seni bırakmayacağım. Senden asla vazgeçmeyeceğim. Sen de bunu er ya da geç anlayacaksın. İyi geceler. O kadar kolay değil Ada Hanım. Öyle yapamam deyip gidemezsin. Ben senin peşini bırakmam. Bırakamam. Göreceğiz. Kim daha inatmış göreceğiz bakalım. İstesem de yakanı bırakamıyorum işte.
Çiçekler için teşekkür ederim. Ama hiç gerek yoktu.
Seversin sanmıştım. Dalından koparılan çiçek sevmediğini biliyorum. O çiçeklerin hepsi tekrardan toprağa ekilebiliyor Ada. Yanılıyor muyum?
Hayır. Yani evet. Severim. Çiçekleri severim. Ama çiçekler ait oldukları yerde güzeller. Yani toprakta.
Biliyorum.
Beni bu kadar iyi tanıyor olmanız beni korkutuyor.
Ada, bak ben ne yaşadığımızı biliyorum. Tamam mı? Ben her şeyi bu kadar yanlış anlamış olamam.
Sorun sizinle alakalı değil. Gerçekten. Sorun benimle alakalı. Yani ben geç kaldık falan dedim ama yo biz çok hızlı oldu her şey. Ben ne hissettiğimden bile emin değilim. Ne düşündüğümden, duygularımdan emin değilim. Siz de öyle.
Sen kendi adına konuş Ada.
Özür dilerim. Yapabilirim sandım ama olmadı. Ben zaten bir ilişki yaşamaya hazır değilim. Ne oldu? Neye gülüyorsunuz? Komik bir şey mi söyledim?
Söyle Ada, söyle. Şey demeyecek misin? Sen benden daha iyilerine layıksın diyecek misin?
Şimdi onu söyleyecektim.
Ada, seni tanımam seni ürkütüyordu ya.
Evet.
Ürkmekte haklısın biliyor musun? Çünkü bu cümlelerin hiçbiri Adanın değil. Bu cümlelerin hiçbirinde Adadan zerre iz yok.
Belki ada budur. Siz yanılmışsınızdır.
Yanılmak mı? Ben senin gözlerindeki ateşi gördüm Ada. Orada yandım. Şimdi sen gelmiş bana yanılmaktan bahsediyorsun. Hadi. Söyle bana. Bana gerçekleri söyle. Neden kaçıyorsun benden?
Size zarar vermekten korkuyorum. Benimle olursanız ben size zarar veririm.
Senin varlığın bana zarar verir mi Ada? Vermez. Yokluğun verir ama.
Bilmiyorsunuz. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Bahtım verir.
Baht mı? Ne bahtı?
Benim bahtım. Ailemin bahtı. Annemin, teyzelerimin, anneannemin bahtı. Bizim ailede kadınlar ilk aşklarıyla evlenemezlerse hayatının sonuna kadar mutsuz olurlar. Ben seni mutsuz edemem.
Sen buna gerçekten inanıyor musun Ada?
Benim yaşadıklarımı yaşasaydınız, benim gördüklerimi görseydiniz siz de inanırdınız.
Yani şu an sen bana ilk aşkımda olmazsa mutlu olamam diyorsun. Öyle mi? Doğru mudur?
Doğru.
Senin ilk aşkın kim Ada? Gözlerinin içine bak söyle. Senin ilk aşkın ben değil miyim?
Hayır.
Kim? Senin ilk aşkın kim Ada?
Bunu size söylemek zorunda değilim.
Tamam bana söylemek zorunda değilsin ama sen gelmiş bana saçma sapan bir inanıştan bahsediyorsun Ada. İlk aşkımda olmazsam mutlu olamam diyorsun. Ada bana bak. Sen hala onu mu seviyorsun?
Hayır. Hayır.
Peki beni seviyor musun?
Evet. Seviyorum.
İşte benim duymam gereken, bilmem gereken tek şey bu Ada. Yani sırf bu saçma sapan inanış yüzünden sensiz bir sabaha, sensiz bir güne mi uyanacağım ben? Ada. Ada sen bunu yapar mıydın? Hadi gel. Gel bu baht oyununu birlikte bozalım Ada.
Kötü şeyler olabilir. Çok çok kötü şeyler gelebilir başımıza.
Gelsinler. Kötü şeylerin gelecekleri varsa görecekleri de var. Güven bana.
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.